Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Bugün size e, güzel bir airdrop paylaşacağım. Sumari Finance airdrop'undan bahsedeceğim arkadaşlar. E, Telegram airdrop arkadaşlar. Toplamda yüz adet veriyor. Toplam miktarı ve total supply'si iki yüz milyon adet. Fiyat yarın da yirmi altı Ocak'ta ön satışı olacakmış. Zaten gerekli bilgileri Telegram kanallarına katılırsanız oradan görürsünüz. Bu güzel bir airdrop. Ücretsiz. Yani kaybedecek bir şeyimiz de yok arkadaşlar. Deneyin bunu. Ya ben de bu ara çok araştırıyorum. İşte çeşitli yerlerden işte bu airdropları, ücretsiz olanları özellikle. Aralarında işte ödeme ihtimali olanları, yani öyle ödeme ihtimali olan airdropları yakaladığım zaman, yani içime sinen, e, aklıma yatan airdropları paylaşmaya çalışıyorum. Ya bunu kesinlikle arkadaşlar yapın. Telegram bağlantısını aşağıya vereceğim. Burada işte görevleri yapıyorsunuz. Kolay zaten. Ee, yetmiş iki saat içerisinde size e, ödeme yapacak, yetmiş iki saate bulabilir diyorlar ödeme işlemi. Çünkü hızlı bir şekilde büyüyor. Buna katılın abi. Deneyin şansınıza. İyi bir yerlere gelebilir, listelenebilir. Her bir referansa on adet Suma coin veriyor. Ben yüz adeti aldım. MetaMask cüzdanıma çektim. Ee, bunu şu an bilgisayarda olduğu için MetaMask gösteremiyorum. Siz de bunu yapın. Ee, telefondan çekiyorum e, video e, kaydını. Bunu yapın. Ya bu ücretsiz olan airdroplar maalesef böyle. Ee, birçoğu sahte çıkabiliyor, scam çıkabiliyor. Sözlerini tutmayabiliyorlar. Ama kendi işte sitesi var. Ortakları SolidWorks falan vardı bunun ortakları arasında. İşte web sitesini falan bağlantısını da bırakacağım alt tarafa. Videonun altına. Oradan bakabilirsiniz. Abi bunu kaçırmayın, katılın. Kaybedecek bir şeyiniz yok. Ya en fazla beş dakikanız, on dakikanızı alır bu airdrop'a katılma. Kazanırsak ne ala. Kaybı eğer ki adamlar sözünü tutmazlarsa da kaybımız olmaz. Cebimizden paramız çıkmıyor yani neticede. Ee, bunu yapın arkadaşlar.
Çok güzel bir airdrop. Yani denemeye değer. Biz buna, bu tip airdroplarda arkadaşlar işte yüz adet katılıyorsak maalesef en fazla bir iki üç tanesi çıkıyor. Telegram airdropları genelde e, maalesef benim de şimdiye kadar yüzüm gülme, gülmedi ama bunu aldık ama inşallah listelenir dedikleri gibi de, sözlerini tutarlar ama adamlar bir uğraşı var yani. Ücretsiz veriyorlar, verip bir şekilde veriyorlar. Bir fee ücreti falan ödemiyorsunuz. Bazıları öyle sahtekarlar da olabiliyor. İşte tam işte ödeyecekler, bana şu kadar fee ücreti vereceksin falan filan diyorlar. Yani katakulleye getirebiliyorlar. Bunu deneyin arkadaşlar. Kendi işte sitesi falan da var. Bu Air, airdrop'un Sumari Finance'ın sitesi var. Referans ödüllerini airdrop dağıtımından sonra vereceklerini söylüyorlar. İnşallah sözlerini tutarlar. Listelenir. Güzel kazanç elde ederiz. Yani kazanamasak da kayıp, hani en azından cebimizden çıkan bir şey yok yani. Ücretsiz. Bunları araştırmaya çalışıyorum kendi çapımda. Yani bir şey elde edebilirsek ne ala. Elde edemezsek de sağlık olsun. yirmi altı Ocak'ta bunun I D O'su varmış. Ön satışı falan var. Zaten Telegram kanallarından takip ederseniz orada işte gerekli bilgileri görürsünüz. Ee, buna katılın işte arkadaşlar. Güzel bir airdrop. Geçen de G-Box diye bir airdrop vardı arkadaşlar. Ya bunların birçoğuna da katılıyorum ama nasıl olsa çıkmaz diyerekten katılıyorum. Bu G-Box airdrop'unda arkadaşlar katıldım. Birçok arkadaş da buna katılmıştır. Bilenleriniz vardır. Yani illaki. Bu beyefendiler bir gün vermişler sadece. bin iki yüz adet airdrop'tan aldım. Bir, o kadar çok airdrop'a katıldım ki birçoğunu da takip edemiyorum. Bu şekilde olan arkadaşlar da vardır. Doğrulama gibi bir şey istemişler adamlar. Kaçırdık. Haberimiz yok. bin iki yüz tane G-Box çöp oldu. Listelendi. PancakeSwap'tan çeviren arkadaşlar Allah bereket versin. Mis gibi seksen doksan dolar parayı kazandılar havadan. Birçok referans olup kazanamayan arkadaşlar da olmuş. İşte kaçıran çoğunluğu işte benim gibi kaçırmış bu G-Box airdrop'unu. O doğrulama gününü kaçırmış herhalde. Bilmiyorum yani şu anda ne alemde. Bir netice çıkmadı ondan. Sağlık olsun yani. Böyle talihsizlikler de olabiliyor bazen. Ama bu dediğim gibi yani Katılırsak da kaybedecek bir şeyimiz olmaz diyerekten paylaştım. Hızlı olun yani, katılmak isteyen arkadaşlar deneyebilirler. Hızlı bir şekilde katılın arkadaşlar. Arkadaşlarınızı, eşinizi, dostunuzu da davet edebilirsiniz. on adet suma veriyor. Ama airdrop ödülünü önce normal airdrop kazancı olan, ana kazancı olan yüz dolar, yüz tane sumayı veriyor. Referans ödüllerini daha sonra airdrop bitiminden sonra dağıtacaklarını söylüyorlar. İnşallah sözlerini tutarlar. Listelendiğinde, listelenirse ve e, ki fiyatı da iyi bir fiyatı olacak. Muhtemelen. Ee, vallahi eğer inşallah katılan bütün arkadaşlar alır. İnşallah kazanırız. Denemekte fayda var yani. En azından cebimizden bir herhangi bir ücret çıkmaz, çıkmayacak. Ücretsiz bir airdrop. Deneyin, şansınızı deneyin arkadaşlar. Katılmak isteyenler tabii kendisi bilir. Herkesin kendi kararı. Ücretsiz olduğu için e, söylüyorum. Denenebilir. Denemek isteyen arkadaşlar için e, aşağıya bağlantıyı bırakacağım. Yani güzel yerlere gelirse yüz adet, total supply'si de iki yüz milyon adet bu coin'in. Adet ne kadar az olursa, yani miktarı, toplam adeti ne kadar az olursa yükselme potansiyeli de o kadar iyi oluyor. Yani coin'lerin genelde arkadaşlar. Piyasada çakıldı bu ara. İnşallah toparlar tekrardan. Bütün yani insanların zarar eden insanlar da çok olmuştur. İnşallah herkes güzel kazançlar elde eder. Dikkatli olmak lazım tabii bu tip şey, e, kripto para işlerinde. Katılan e, bu e, videoyu izleyip de katılmayı düşünen arkadaşlara da bol kazançlar diliyorum. Hepinize iyi akşamlar. Teşekkür ederim.